Hadi bugün sizlerle Farm Boy'un organik ürünlerine bakalım. Mesela şu küçük domatesler dört dolar. Sırf organik diye. Havuçlar üç dolar. Şu kuşkonmaz altı dolar. Şu görmüş olduğunuz küçücük ekmek dört buçuk dolar. After tax herhalde beş nokta yirmi dolara falan geliyor. Şu kayısı mesela kilosu on bir dolar. Pound'u dört nokta doksan dokuz, beş dolar. Yani bir kilosu on bir dolar tutuyor. Hay bakalım, çekmesi benden, fiyatları karşılaştırması da sizden. Yalnız bu fiyatları karşılaştırırken üzerine yüzde on üç vergi ekleyin. Mesela şu ne kadar? üç yüz yetmiş bin, üç buçuk dolar. Üzerine yüzde on üç ekleyip hesaplamanız gerekiyor. Burada da şeker kamışı var. Bu şeker kamışını hep merak ediyorum ama yani bir tane bakın. Hmm, çok soft bir tadı var. Şimdi. Hmm, tadı güzelmiş şeker kamışını.
Hangisi?
Bu.
Nerede, nasıl baktın tadına?
Şuradan kopardım.
Ya.
Hı hı.
Bunu sıkıp suyunu iç- içiyorlar mı?
Çok güzel değil mi? Böyle Hindistan cevizi gibi.
Evet, çok güzel.
Hmm, ben alacağım bundan kesinlikle.
Tanesi üç dolar ya. Çok ucuz değil mi?
Alalım mı?
Nasıl yiyeceğiz?
Bıçakla şey... Evet arkadaşlar, böyle bir şeker kamışı çubuğu alacağız. Evde denemek için. Tabii makinesi yok böyle ezmek için ama hani kırıp kırıp şey yapacağız. İçindeki hı hı, kırılır.
Kırılıyor mu bu sence? Neyle kıracağım?
Bıçakla falan, bıçakla açarız.
Bıçağın bunu keseceğini hiç sanmıyorum ben.
Öyle mi? O zaman almayalım mı?
Evet. Almayalım ya.
Bence de. Böyle
Önce sen bir şey yap bak.
ben...
Nasıl yeniliyormuş onlar?
Tamam, doğru. İlk başta araştırıp ondan sonra. Mesela şu muz burada çok ucuz. Kilosu bir nokta yetmiş dört sent.
Yarım kilosu. dört yüz elli gramı.
Yarım kilo mu?
Evet, dört yüz elli gramı.
Yok, o e, pound'u yetmiş dokuz sent, bir kilosu bir nokta yetmiş dört sent.
Değişik meyveler var, tropik meyveler. Ben bunu denedim, böyle içi böyle hmm, saydam sığımsı bir şey.
Canım çok seviyor. Şu çok güzel biliyor musun?
Ben hiç sevmiyorum.
Ben bunu geçen yedim.
Ben şey mi, ejder meyvesi değil mi?
Ha.
Ben ben de çok seviyorum ejder meyvesini.
Ejder bu da bu başka bir şey.
Hı.
Kivi ile bunun arası bir şey çok güzel.
Şu da çok güzel ha. Bu da çok güzel.
Onu hiç yemedim.
Bu muz gibi bir şey falan böyle, yani armut gibi, muz gibi.
Hmm.
Ya muz değil de armut gibi.
Ama çok pahalı. Baksana bir tanesi dört dolar.
Ben bundan denedim, çok güzel. Böyle şey açıyorsun, deniz yıldızı gibi.
Ha.
Hı hı.
Bunlar şey yapmışlar. beş dolar.
Şunlara bakalım. Şunlar beş dolar mı? Oh my god.
beş dolar. Yavur, evet.
beş dolar arkadaşlar.
Zaten tanesi de dört dolar.
Elim yapış yapış oldu. <laughs> Domates nerede? Domates şu üç dolar. Salatalık üç dolar. Şöyle değişik patatesler var. dört buçuk dolar bu. dört nokta otuz dokuz sent bu patates. Şu altı, altı nokta altmış sent white patates, yani beyaz patates. Şu dört buçuk dolar. Yani o görmüş olduğunuz üstteki büyük rakamlar pound'unu şey yapıyor. Hmm, gösteriyor. Mesela şurada gerçek kilosu altı nokta elli dokuz. Görüyorsunuz değil mi? Yani o fiyatlara aldanıp da alırsanız ondan sonra kasada görürsünüz ki daha fazla ödemişsiniz. Ben bir kere bunu da aldım. Ben böyle şeylere meraklıyım. Tencerede haşladım. Ee, sonra tencere yapıştı. Yapış yapış oldu. Bir türlü şey yapamadım. Yani temizleyemedim. Armut mesela altı buçuk dolar, altı nokta altmış sent. Şu elma üç, üç nokta yirmi sekiz sent.
Evet.
Bunlar mı?
Şu.
Ha.
O bezelye değil mi?
Bezelye, evet, Farm Boy.
Peas diyor bence. Bezelye o.
altı yüz bir gram, altı nokta altmış bir gram.
Ya da şu mu bezelye?
Bir dakika.
Bu bezelye olabilir. Bu başka bir şey.
Al-, a-, altı yüz gramı, altı yüz gramı altı nokta altmış bir. Demek ki kilosu kaça geliyor?
on dolar falan ne bileyim.
Öyle mi? Evet.
Yani o civar.
Çok pahalı ama ya. Şu da Brezilya lahanası sekiz nokta seksen
Bezelye bu ya.
sente geliyor.
üç yüz yirmi yedi gramı üç altı.
Şu havuç mesela, organik havuç herhalde bu. Bilmiyorum organik mi? sekiz nokta seksen dolar. Aslında tadına bakılır. Şöyle küçük bir tane alıp ben anlarım organik şeyden.
Evet, çocukluğumda yediğim havuç. <laughs> Bir havuç denedim. Aynen böyle çocukluğumda yediğim o havuç var ya.
Ha.
Organik bence.
Hangisi? Şu minikler mi?
Bunlar. Hı hı. Renkli olanlar.
Ha. Alayım ondan biraz.
Tadı güzeldi.
Ne kadar dört yetmiş. Ne kadar?
Şu biberin kilosu yirmi iki dolar arkadaşlar. Burası Farm Boy. Ee, genelde organik ürünler burada satılıyor. Yani Kanada'nın zenginleri buradan alışveriş yapıyor. Bizim gibi fakirler ise Walmart, Costco, No Frills e, gibi marketlerden. Çünkü mesela bu burada yirmi iki ise
Arkadaşımla konuşuyorum da bir, bir şey derse.
zaten zaten ben şey söylüyorum. Kanada'nın zenginler Farm Boy gibi, Summerhill gibi yerlerden alışveriş yapıyor. Bizim gibi fakirler de hep böyle Metro, <laughs> Walmart.
Onlar da çok pahalı.
Pahalı evet.
Evet.
Ama yine bura, buradan ucuz.
Yani.
Chicken mi? Geçen bir şey gördüm. Bir haber gördüm. Bu chicken alırken ne şekilde dondurulduğunu gösteren uyarılar varmış üzerinde. Mesela şeyle, klorla dondurulan varmış. Bunlara dikkat etmek gerekiyormuş. Dolayısıyla ucuz aldığınız tavukların birçoğu klorla donduruluyor. Böyle bir ayrıntıda geçelim istedim. Şöyle ben fiyatlarını sizlere göstereyim. Siz bakıverin. Hepsini tek tek söylemektense. Birazdan sizlere çok ilginç bir şey göstereceğim. Maple şurubunu. Burada Kanada'nın ünlü e, o maple şuruplarını göreceksiniz. Bunlar da tavşan mı acaba? Bilemedim ki. Ben görmedim. Siz okuyabiliyor musunuz? Canadian Fresh Never Frozen. Donmuş değilmiş. Mesela şurada hindi var, Türkiye. Bu Türkiye isminin e, uluslararası arenada Türkiye olarak okunmasının tek sebebi arkadaşlar bu Turkey. Yani hindi. İşte Türkiye, yani Türkiye dediğinizde hindi akla geliyor diye ismini değiştirdiler. Ama bugün Türkiye dediğimizde kimse anlamıyor. Dolayısıyla Türkiye demek zorundayız. Mesela bu butlar çok ucuzmuş. Kilosu sekiz nokta seksen sent.
Ha, lampmış bu. Yani koyun bu şeyi, kaburgası. Bu gördüğünüz e, dört yüz on sekiz gram. Bakın dört yüz on sekiz gram yirmi beş nokta yetmiş dokuz sent. Oha yani. Yemem ondan iyi yani. Bir de burada peynirler var, kaşar. Bir tane aldım, deneyeceğim. Hmm, tütsülenmiş. Kaşar çok tadı, tadı çok efsane güzel. yüz gramı dört, dört dolar. Şu yetmiş beş, yüz yetmiş beş gram kaju beş buçuk dolar. Gimbal getirmedim ki şey kimse demesin niye çekim yapıyorsun. En azından biri böyle sorarsa niye çekim yapıyorsun derim, görüntülü konuşuyorum. Hani görüntülü konuşuyorum derken derim arkadaşımla görüntülü konuşuyorum. Alacağım ürünleri göstermek babında genelde şey yapıyorlar. Karşı çıkıyorlar. Ginger şöyle altı dolar kayısı. Şey, hmm, ginger. Türkçesi ne oluyordu unuttum ya. Şunlar da işte dediğim çok şey Kanada'nın ünlü maple şurupları. Bunları ağaçlara e, bir aparat var, takıyorlar. Belli dönemlerde gidip oradan ağaçları sağıyorlar. E, tadı çok güzel bunların. Şu da maple e, butter diyor, yani tereyağı. Nasıl yani maple şurubundan <coughs> herhalde tereyağı <coughs> karıştırıp yapmışlar. Bilemiyorum nasıl bir şey olduğunu. Aslında bir gün alıp denemek gerekiyor. Bu şuruplar kışın çok güzel oluyor. Hem insanı dinç tutuyor. Bizim şeye geliyor. Pekmez şurubu gibi. Bu arada sizlerle bir gün inşallah şeye gideceğiz. Bu maple şurubu festivalleri var. Onların aşamalarını da sizlere göstermek için şu an şey yapıyorum yani e, halen zamanı gelmedi. Sanırım Mart ayında festival oluyor. O festivalleri kaçırmayacağım. Blueberry, yaban mersini herhalde blueberry. Evet, yaban mersini e, pek hmm, şey reçeli beş dolar. Tahin mesela yedi dolar. Şu tereyağı üç yüz altmış beş sumut diyor. Yani tütsülenmiş on dolar. Her şeyin tütsülenmişini yapıyorlar. Peynirin, yani aklınıza gelebilecek her şeyin tütsülenmişini hemen hemen gördüm ben. Ekmek mesela beş dolar. Şu görmüş olduğunuz ekmek yani.
Hani şöyle bir laf var ya, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Bence makarna yeseler evet ekmekten daha ucuz olur. Şunlar da böyle e, tütsülenmiş, kurutulmuş etler. Bunlar pepperoni beef. Mesela tadı çok güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Hatta bugün bir tane alacağım bundan, evet. Bir tane alıp sizlerle deneyelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Ama sizler için bir tane alıyorum. İçinde herhalde şey yoktur, pork yoktur bunun. Mesela şurada şöyle hazır yemekler var. Şu patates mesela üç nokta on dört patates kızartması, yani üç nokta on dört dolar. Şu pilav sekiz dolar. Bildiğiniz pilav sadece, yani içine böyle kıyma gibi şey tavuk koyuyorlar, çok az. Ondan sonra şu mesela şu tavuk chicken butter chicken, yani e, tereyağlı, e, bir nokta iki yüz gram yirmi dolar. Yani evet, Kanada'da herkes araba alabiliyor, herkes iPhone on altı Pro Max kullanıyor, böyle herkes tıka basa <laughs> beslenebiliyor. Her şey ucuz arkadaşlar, her şey. Ya baksanıza sudan ucuz. Şu patates mesela dokuz dolar. Şu coconut, yani şey, hmm, bu Hindistan cevizi suyu oluyor. Çok güzel. Ben sürekli alıyorum. beş dolar tanesi. Daha küçükleri var. Bu bir tanesi çok ağır, çok büyük oluyor. Bunlar kurutulmuş meyveler. Ee, ben genelde şey ilk geldiğimde yurt dışı Amerika kıtasında özellikle bu tür kurutulmuş meyvelerden çok çok alıyordum. Ama sonra fark ettim ki hep böyle şeker katkılı. Yani gidip şey alsanız, e, glikoz şurubu içseniz bu kurutulmuş meyvelerden daha e, az zararlıdır diye düşünüyorum. Adamlar her şeye böyle saçma sapan şeker koyuyorlar. Yani hiç olmayacak şeylere şeker koyuyorlar. Yani şekeri sevmeyen bir insan nasıl yiyecek onları? Yiyemiyorsun işte. Dolayısıyla şeker ihtiyacını meyvelerden gidermek zorundasın. Ki meyveler de o kadar güvenli değil bu ülkede. Çünkü bu ülke endüstri ülkesi arkadaşlar.
Yani dolayısıyla her şeyi organik almak zorundasınız. Mesela kahveye bakın. Şu McCoffee on dört, on dört dolar. McDonald's'ın coffee'si hiç de güzel değil McDonald's'ın coffee'leri.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Ha.
We can go. Biz geç kaldık, gidelim. Ve şunları aldık. Bakalım ne kadar tutacak bunlar.
Fişi gösterirsin sana.
Tamam. Ben de kendime bunu aldım. Bunu deneyeceğim.
Ne ki o?
Bu pepperoni.
O domuz işte.
Yo, domuz değil.
Domuz.
Beef. Beef.
Ha.
Evet. Daha önce de almıştım. Bu çok güzel. Bunların şimdi fişlerini göstereceğim. Böyle bir et var. Havuç var. Maydanoz. Salatalık. Limon. Muz. Üzüm. Marul vesaire. Birazdan fişini sizlere gösteririm. Şöyle sizlere şarap fiyatlarını da göstereyim isterseniz. Çok gürültü olacak şeyden dolayı. Dolayısıyla yani dolaptan dolayı fiyatları çabuk geçiyorum. Şöyle şaraplar on beş dolar arkadaşlar. Alkol severlere duyurulur. <laughs> Sonuçta bu mesela yirmi sekiz dolar. Bir de Avrupa ile kıyaslama yapın arkadaşlar. Avrupa'daki takipçilerimiz de alkol fiyatlarıyla bunları karşılaştırabilir. Şöyle bir patates var. Yanında iki tane limon, iki tane pancar.
Ağırlığı da aşağıya koyalım da patates falan.
Evet, koydum.
Ha, tamam.
Hı hı.
Ezilmesin meyveler. Bunlar en son kalsın.
Bunu tamam.
Bunu koyabiliriz.
Eti koydum.
Koy.
Şöyle şu kadarcık havuç.
Havucu koy.
İki tane soğan küçücük. Altı tane domates.
<laughs> Adamlara evin buzdolabısını anlattım.
<laughs> Bunları söylemek zorundayım. Fişini göstereceğim. İki tane <laughs> patlıcan.
<laughs>
Küçücük. Bir maydanoz.
Ben tek yaşıyorum ona göre.
Evet, bu tek kişilik.
<laughs>
Bir de sade çok zayıf. <laughs> Hiç yemek yemiyor. <laughs> Muz böyle. Bir de şu üzüm. thirty-eight dollars. Ya okay.
Okay.
Ee, otuz sekiz dolar arkadaşlar.
Aa, debit.
Bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi otuz sekiz dolar tuttu. Göstereyim. Evet sevgili takipçilerim, Toronto'da Farm Boy'da fiyatlar bu şekilde. Sizlerle bugün Farm Boy'u dolaştık. Bir başka videoda tekrardan görüşmek dileğiyle sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.